Keşke bir şiir okumuş, bir kedi sevmiş olsaydınız. Belki bu kadar kirletmezdiniz dünyayı. Sokak hayvanlarının yaşadığı zorluklar ve sokaklarda yapılan toplama kampanyaları Türkiye genelinde hayvan hakları savunucuları ile otoriterler arasında büyük bir tartışma konusu olmaya devam ediyor. Toplum bu kez de sokak hayvanları üzerinden ikilem içinde bırakılmış ve kutuplaştırılmıştır. Bu ikilem hem insana hem de hayvana ilişkin hakların adil ve sürdürülebilir bir şekilde korunması gerekliliğini önümüze koymaktadır.
Bu dünya sadece insanın değil. Bu dünya sadece insanın değil. Bu dünya sadece insanın değil.
Katliam yasası olarak adlandırdığımız malum yasa tasarısı iki gün önce ilgili komisyon tarafından bildiğiniz gibi onaylandı. Ancak tasarının yasalaşması için önce mecliste onaylanması, sonra da Cumhurbaşkanı tarafından imzalanması gerekiyor. Hayvan dostları olarak bir kez daha ifade ediyoruz ki bizler bu tasarının yasalaşmasının karşısındayız ve buna karşı bir kez daha ses çıkarıyoruz.
Hükümet yasayı derhal geri çek. Hükümet yasayı derhal geri çek. Hükümet yasayı derhal geri çek.
Çünkü beş bin yüz doksan dokuz sayılı Hayvanları Koruma Kanunu yürürlüğüne girdiği iki bin dört yılından bugüne görüyoruz ki maalesef etkili şekilde uygulanmamıştır. Geçen bu süreçte kısırlaştırma yapması gereken belediyeler görevini yerine getirmemiştir. Kaçak ya da yasal yollarla hayvan ticareti devam etmiştir.
Üretimi durdur, ticareti yasakla. Üretimi durdur, ticareti yasakla. Üretimi durdur, ticareti yasakla.
Bakım evlerinden sahiplendirmeler özendirilmemiş, hayvanını terk edene ceza kesilmemiş ve tüm bu süreçlerde denetim mekanizması çalışmamıştır. Tüm bu nedenle beklenildiği üzere sokakta yaşayan hayvan popülasyonu tahminlere göre azalma göstermemiştir.
Barınaklar ölüm kampı olmasın. Barınaklar ölüm kampı olmasın. Barınaklar ölüm kampı olmasın.
Yıllardır aktif bir kısırlaştırma çalışması yapılmadığı, popülasyon artışını önlemeye yönelik en akılcıl ve insani yöntemin uygulanmadığı açıkça gözler önüne serilmektedir. O nedenle kısırlaştırma işe yaramıyor söylemi sadece altı boş bir iddia olarak kalmaktadır.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat.
Öncelikle ve ivedilikle yapılması gereken şunlardır. bir. Kanunda yer alan görev ve sorumlulukların yerine getirilmesi sağlanmalı, kedi köpek üretimi ve ticareti yasaklanmalıdır. Evcil hayvan üretimi yasaklanmadığı sürece gösterilen tüm çabalar muslukları son sürat akan bir havuzu boşaltmaya çalışmak gibi anlamsız ve yersiz olacaktır. iki. Gerekli denetim mekanizmaları etkin hale getirilerek görevini yapmayan kurum ve kuruluşlar yaptırıma tabi tutulmalıdır. Ayrıca sahipli sahipsiz tüm hayvanlar çiplenerek kayıt altına alınmalı, hayvanını terk eden kimselere çok ağır ve caydırıcı yaptırımlar uygulanmalıdır. üç. Tüm ülkedeki sahipsiz hayvanlar çok acil bir seferberlikle tüm yetkin kişi, kurum, kuruluş ve S T K'lardan yardım alınarak, kısırlaştırılarak alındığı bölgelere geri bırakılmalıdır. dört. Sokakta özgürce yaşayan hayvanlar için gerekli beslenme ve barınma koşulları oluşturulmalıdır. Saldırganlık gösteren sahipsiz hayvanlar toplanarak rehabilitesi için profesyonel destek sağlanmalıdır. beş. Sahiplendirilecek niteliği haiz hayvanlar için hem sosyal medya hem de gerekli duyuru araçları kullanılarak ilanlar açılmalı, vatandaşlar hayvan sahiplenmeye teşvik edilmelidir. altı. Sosyal medya, televizyon ve radyolarda hayvan sevgisini aşılayan ve sahiplenmeye özendiren kamu spotları yayınlanmalı. İlk öğretimden itibaren okullarda bu hususlarda eğitim verilmelidir. yedi. En önemlisi de tüm bu faaliyetler için gönüllülerden ve ilgili S T K'lardan destek alınmalıdır. Aksi takdirde Hayvanları Koruma Kanunu sadece metinlerde yer alan, hayatımızda uygulamasını göremediğimiz cümleler topluluğundan öteye geçemeyecektir.
Yıllık köpek saldırısı yüz seksen iki. Kadın cinayet sayısı üç yüz on beş. Cinayet ortalaması sekiz yüz yetmiş altı. Çocuk istismarı yirmi üç bin. Cinsel istismar yirmi dokuz bin. Ölümlü ve yaralanmalı trafik kazası iki yüz otuz altı bin. Soruyoruz. Yıllık ortalama yüz seksen iki köpek saldırısı için dört bin adet sokak köpeğini öldürmek isteyenler yirmi üç bin çocuk istismarına karşı neden kör ve sağır haldedirler? Unutmayalım ki bazı hayatların değersiz olduğu düşüncesi dünyadaki bütün kötülüklerin kaynağıdır. Sokak hayvanlarının kamuoyu gözünde canavarlaştırılmasına ve bu sayede özellikle derin yoksulluk yaşayan insanlara öfkelerini yöneltebilecekleri en kolay halif, hedef haline getirilmesine asla izin vermeyeceğiz.
Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Toplayamazsın, hapsedemezsin, öldüremezsin. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Kısırlaştır, aşılat, yerinde yaşat. Hükümet yasayı derhal geri çek. Hükümet yasayı derhal geri çek. Hükümet yasayı derhal geri çek. Üretimi durdur, ticareti yasakla. Üretimi durdur, ticareti yasakla. Üretimi durdur, ticareti yasakla. Hepinize teşekkür ediyoruz dostlar. Bir basın açıklamamız daha var. Bir basın açıklamamız daha var. Lütfen destek verelim, burada duralım.